Çok güzel bir gece, çok eğlendim.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Şerefinize. Saygılar. Tebrikler. Sağ olun. Bizi tebrik ederiz.
Altay, şu kapıdaki adamlar niye garip garip sana bakıyor?
Altay Acar.
Buyurun benim.
Eşinizin eşkaline benzeyen bir kadın cesedi bulundu. Teşhis etmek için bizimle gelir misiniz lütfen?
Tabii ki gelirim. Hayatım merak etme, hemen döneceğim.
Ben de geleceğim seninle.
Buna gerek yok. Gideyim hemen döneceğim.
Ben de geliyorum.
Peki madem istiyorsun gel. Bu Arzu değil.
Emin misiniz?
Elbette eminim. O değil.
Gidelim mi?
Eğer işimiz bittiyse.
Elbette.
Sen ne arıyorsun burada?
Sadece senin sözüne inanacak değiller herhalde. Bu o değil. Bu Arzu değil.
Şükürler olsun.
Buraya kadar geldiğiniz için teşekkür ederiz. Kusura bakmayın, vaktinizi aldık.
Memur bey, bu kadın Arzu olmayabilir. Ama bu adam soğukkanlı bir katil. Arzu'yu o öldürdü. Tutuklamak için daha ne bekliyorsunuz?
Ama hanımefendi.
Bana bak, yeter artık, rahat bırak bizi. Sen Altay'ı hiç tanımamışsın. O başkasına zarar verecek bir insan değil.
Onu çok iyi tanıyorum. Yerinde olsam kendime dikkat ederdim.
Senin söylediğini hiçbir şey şüpheye düşüremez beni. Uzak dur bizden. Bir daha da sakın yaklaşma bize.
Tam birbirinize göreymişsiniz. Bravo.
Sağ ol. Ben de öyle düşünüyorum.
Sevgilim, affet beni ne olur. Evlendiğimiz gün sana böyle bir şey yaşatmak istemezdim. Çok özür dilerim.
Unutalım bütün bunları.
Lütfen. Timen yara çaçalara val. Galina.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.